Merhaba arkadaşlar. En son Aziz Peygamberimizin Aziz Hayatı adlı eserimizin okumalarını, anlatmalarını yapıyorduk. En son ilk Müslüman olanlar ve ilk Müslümanların görmüş olduğu eziyetler, zulümleri anlatmıştık. Ve bunlar ilk yapıldığı zaman, ilk İslam'a davetler gizli yapılmıştı. Şimdi ise anlatacağımız konular bütünüyle aşikare davet üzerine olacaktır. Hadi başlayalım. Aşikare davet. Resul-i Kibriya Efendimiz peygamberlik geldikten sonra ilk olarak eşi Hazreti Hatice'yi İslam'a davet etti. Sonra Hazreti Ali, Zeyd ve kızlarını davet etti. Davet ettiklerinin hepsi İslam'a girmişti. Efendimiz daha sonra irşat ve tebliğini gizli bir şekilde yürütmeye karar vermişti. Erkam bin Erkam'ın Mekke'de Safa tepeciğinin yanında bir evi vardı. Efendimiz bu evi irşat ve tebliğ yeri olmasını uygun gördü. Bütün faaliyetlerini gizli bir şekilde burada yürüttü. İslam'a girenler gizlice Darul Erkam'a gelir ve orada Allah Resulü ile görüşürdü. Orada inen ayetleri ve İslam akidelerini de öğrenirlerdi. Allah Resulü bu gizli İslam'a davet faaliyetlerini üç yıl kadar sürdürdü. Bu süre zarfında birçok kişi de Müslüman olmuştu. Davet gizli yapılıyordu da fakat artık herkes tarafından İslam'ın konuşulmaya başlaması muhtemeldi ve herkes artık gizli de olsa İslam'dan bahsetmeye başlamıştı. Bilhassa Mekkeli müşrikler Müslüman olanlara karşı şiddet ve baskılarını artırıyorlardı. İslam'ın ilk öğretim okulu olan Darül Erkam'da yeni bir sayfa açılıyordu. Artık gizli davet yerine aşikare, alenen bir davet yapılacaktı. Aşikare davet kaçınılmazdı. Çünkü her hareket, hareket alanını genişletmek için daha çok insana ulaşması icap eder. İslam'ın inkişaf etmesi ve Allah'ın dininin yayılması için aleni bir davete ihtiyaç vardı.
Gizli davet nereye kadar gidebilirdi? Muhakkak İslam'a davet açıktan yapılmalıydı. Yüce Allah Resulüne Şura suresi iki yüz on dört ve iki yüz on altıncı ayetlerini indirerek Efendimiz'e açıktan İslam'a davet ediyordu. Şura suresinin iki yüz on dört ve iki yüz on altıncı ayetleri ise şöyledir. Önce en yakın akrabalarını uyar. Sana uyan müminlere merhamet kalk kanadını indir. Şayet sana karşı gelirlerse de ki ben sizin yaptıklarınızdan muhakkak uzağım. Sen o mutlak galip ve engin merhamet sahibine güven, dayan. Allah Resulüne indirilen ayetlerde İslam'a daveti en önce yakın akrabalarından başlaması emrediliyordu. Allah, Allah Resulü'nün davetini sürdürürken kendisine tabi olanlara karşı tevazunu göster. Onlara karşı yumuşak huylu ol diyordu. Ve Yüce Allah ayetin sonunda yaptığı davetle sadece kendisine güvenip dayanılmasını istiyordu. Fahri Kainat Efendimiz davetin açıktan zor olduğunu biliyordu. Çünkü İslam'a daveti açıklamak, açıktan yapmak demek eziyetlere, işkencelere, baskılara, hilelere, tuzaklara, yüz çevirmelere, hor ve hakir görülmelere maruz kalmak demekti. Açıktan davetiyle birlikte küfürle mücadele daha bir şiddetlenecek demekti. Bir başka ayette Yüce Allah sana emrolanı açıkça söyle ve ortak koşanlardan yüz çevir diyordu. Resul-i Ekrem Efendimiz Allah'ın emrettiği gibi önce yakınlarını İslam'a davet için kolları sıvadı. İlk olarak amcaları, halaları gibi yakınlarını İslam'ı anlatacaktı. Bunun için Hazreti Ali'ye bir sofra kurulmasını ve Abdülmuttalip oğullarını davet etmesini emretti. Hazreti Ali, Resulullah'ın dediği gibi bir sofra hazırladı ve Abdülmuttalip oğullarının hepsini çağırdı. Misafirler için hazırlanan et bir kişilikti. Allah Resulü misafirleri geldikten sonra o bir kişilik eti parçaladı ve Hazreti Ali'ye herkesin önüne bir tabak koymasını emir buyurdu.
Hazreti Ali herkesin önüne et parçasını ve yemeğini koyuyor fakat hazırlanan yemek tabağı azalmıyordu. Allah Resulü onlara süt de ikram etmişti. Süt de bir kişilik olmasına rağmen sofradakilerin hepsi bu sütten kana kana içtiler. Fakat süt yine de azalmadı, bitmedi. Allah Resulü Allah'ın izniyle en yakın akrabalarına mucize gösteriyordu. Efendimiz konuşmaya başlayacakken Ebu Leheb kalktı, pis diliyle "Biz böyle bir sihir görmedik. Bakın amcaoğlunuz sizi sihirle büyüledi" dedi. Ve sonra kainat rehberi Efendimiz'e döndü ve ona galiz kelimelerle hakaretler savurdu. Onu küçük gördü. Allah Resulü konuş Allah Resulü'nün konuşmasına imkan vermedi. Daha sonra davete katılanların hepsi sofradan kalktılar ve gittiler. Allah Resulü bu ziyafetten bir netice alamadı. Fakat Allah Resulü azim kahramanıydı. O şüphesiz Allah'ın emirlerini yerine getirecekti. Allah'ın dinini yüceltmek için meşakkatlere, zorluklara katlanmak gerekir. Allah Resulü tekrar bir sofra hazırladı ve akrabalarını ziyafete tekrar davet etti. Bir önceki ziyafete gelenlerin hepsi sofrada hazırdı. Akrabalar yemeklerini yedikten sonra Allah Resulü kalktı. Allah'a hamd mahsustur. Ben ancak ona hamd ederim. Yardımı sadece ondan isterim. Ona inanır ve ona tevekkül ederim. Şüphesiz bilirim ve bildiriyorum ki Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir, onun eşi ve benzeri yoktur dedi. Ve arkasından, ey akrabalarım, ailesi otlak aramaya gönderilen bir kimse herhalde ailesine yalan söylemez. Allah'a yemin ederim ki ben faraza bütün insanlara yalan söylesem yine size yalan söylemem. Faraza ben bütün insanları aldatsam yine size asla aldatmam. Sizleri bir olan Allah'a davet ediyorum. Allah'a yemin ederim ki sizler uyur gibi uyanacaksınız.
Uykudan uyanır gibi de kalkacaksınız ve bütün yaptıklarınızdan da hesaba çekileceksiniz. İyiliklerinizin ecrini, kötülüklerinizin cezasını göreceksiniz. Ya daimi cennete ya daimi cehenneme gideceksiniz. İnsanlardan ilk uyardığım ve ahiret azabıyla korkuttuğum ilk kişiler de sizlersiniz. Ey Muttaliboğulları! Vallahi Araplar içinde benim size getirdiğim dünya ve ahiret için daha hayırlı olandan, daha üstünü ve daha hayırlısını kavmine getirmiş bir yiğit de bilmiyorum, tanımıyorum. Size dile kolay gelen ve mizanda ağır basan iki kelimeye çağırıyorum. Onlar da Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Şimdiye kadar görmediğiniz mucizelerden bazılarını da görmüş bulunuyorsunuz. Şimdi bana bu konuda yardımcı olmaya, bana kardeş olmayı, cenneti kazanmayı kim kabul eder diye sordu. Efendimiz bu veciz hitabeti karşısında ortam sessizdi. Allah Resulü akrabaları içinde Allah yolunda sana yardımcı olacak, sana kardeş olacak kişi benim diyecek, ortaya çıkacak bir kişi bekleniyordu. Fakat kimseden ses çıkmadı. Bir tek ses çıktı. O da orada bulunanların yaşça en küçüğüydü. İşte o Hazreti Ali'ydi. O dedi ki, Ya Resulallah, burada yaşça ve vücutça en küçük ben olsam da ben sana kardeş ve yardımcı olurum dedi, deyiverdi. Allah Resulü Hazreti Ali'ye işaret ederek oturmasını istedi ve sorusunu üç kez daha sordu. Fakat her sorusunda kimseden ses çıkmayınca her sorusu karşısında sessizliğini bozan yine Hazreti Ali oldu. Sofrada bulunanlardan biri de Efendimizin amcalarından Ebu Talip'ti. Ebu Talip, ey yeğenim, söylediklerini benimsedik, sözlerini kabul ediyoruz. Sana candan da yardım edeceğiz. Bu sofradakiler atalarının çocuklarıdır.
Ben de onlardan biriyim. Sen ne emroldun ise onda devam et. Vallahi seni korumaktan ve seni himayekten, himaye etmekten bir an için bile geri durmayacağım. Ben nefsimi Abdülmuttalib'in dininden ayırmak konusunda bana itaat etmiş bulmadım. Ben atam Abdülmuttalib'in dini üzerineyim dedi. Ebu Talip'ten sonra söz alanlar ise hepsi Allah Resulüne müsbet sözler söyleyerek ona yumuşak davrandılar. Fakat akrabalar içinde katı kalpli, ağzı bozuk, kulakları iyiye, güzele kapalı bir zalim, bir cani, bir cehennem odunu vardı. O Ebu Leheb'ti. O hayasız, utanmaz adam kalktı ve ey Abdülmuttalib'in oğulları, bu iş bir şerdir. Başkaları onu elin, başkaları onun elini tutup alıkoymadan sizler onlardan önce onun elini tutup yaptığı işten alıkoyunuz. Sizler ona itaat ederseniz zillete uğrarsınız. Onu korur ya da himaye ederseniz öldürülürsünüz dedi. Ebu Leheb toplantıya bütün şer sözlerini söylemiş oldu. Onun sözlerinde kin, nefret, düşmanlık, çekememezlik, korku yayma vardı. Ebu Leheb'in bu kötü sözlerine Peygamber Efendimizin halası Safiye şöyle cevap verdi. Ey kardeşim, kardeşinin oğlunu ve onun dinini yardımsız, hor ve hakir bırakmak sana yakışır mı? Vallahi alimler öteden beri Abdülmuttalib'in neslinden bir peygamber çıkacağını haber verip durmuşlardır. İşte haber verilen peygamber odur dedi. Hazreti Safiye sözlerine kardeşim diye başlayıp kardeş oğluna sahip çıkmayacak mısın sorusuyla Abdülmuttalip neslinden birisine nasıl yardım etmezsin demek istiyordu. Fakat Ebu Leheb bunları anlamayacak kadar gözü kör, kulakları sağır, dili acı, kalbi mühürlü, azgın bir adamdı. Ebu Leheb bu sefer şerli dilini Hazreti Safiye'ye uzatarak bunlar boş bir umuttur. Zaten siz kadınların sözleri erkeklere ayak bağı ve köstek derecesindesi. Bütün Araplar ayaklandığı zaman bizim onu koruyacak gücümüz yoktur dedi. Ebu Leheb konuşmasında hem kardeşini yeriyor Hem de onun bayan olma durumundan bütün hanımlara hareket, hakaret ediyordu. Efendimiz'e korumanın mümkün olmayacağını acılı bir şekilde, kinli bir şekilde ve akrabalarını korkutarak, herkese galiz hakaretler ederek Efendimiz'i korunmaması gerektiğini Ebu Leheb yanındakilere söylüyordu. Daha sonra Ebu Talip ayağa kalktı ve en son sözlerini sözle söyledi. Ey kardeşimin oğlu! Rabbine davet etmek istediğin zaman bize söyle, hemen silahlanıp sana yardıma koşalım dedi. Allah Resulü Allah'ın emrini yerine getirmişti. Yakın akrabalarını